Sevgili Eskişehir Net izleyicileri merhabalar. Biliyorsunuz Eskişehir turizminin en yoğun yaşandığı dönemler ilkbahar ve yaz ayları. Fakat geçtiğimiz Mart ve Haziran ayı arasında yaşanan koronavirüs sürecinden ötürü her sektör gibi bu sektör de etkilendi. Biz de Odun Pazarı'na geldik ve esnafın işlerinin bu süreçte nasıl gittiğini sorduk. Biliyorsunuz bu koronavirüs sürecinden ötürü e, turizm esnafının işleri de kötü etkilendi. Siz lüle taşı satıyorsunuz. İşleriniz nasıl gitti bu dönemde?
Lületaşı on bir Mart'tan itibaren tamamen durduk. E, yaklaşık o günden beri de doğru dürüst bir işimiz olmadı. E, mümkün olduğu kadar kısıtlamalar haricinde dükkanımızı açtık. E, ama maalesef e, ne bir tur ne bir gelen. Zaten insanlar da gelse e, içeri girmekten çekinen bir hal aldı. E, korkunç bir vaziyetti yani. E, tamamen ekonomimiz durdu. E, yani dükkanlarımız kira, evlerimiz kira, faturalarımız e, aksadı, her şeyimiz aksadı yani. E, Allah sonumuzu hayır etsin diyorum.
Vallahi hep aynı esnaf olarak burada odun pazarında hep kapalıydı yani. Lüle taşı olsun, öbür esnaflar, bir tatlıcılar açıktı. Yani etkilenmeyen kalmadı. Yani işte koronavirüs herkesi etkiledi yani. Etkilenmeyen kalmadı yani bu şeyde, e, bu orada. İşler gelen turlar gelmedi. Efendim dükkanlar kapalı kaldı. Evet biz açtık ama imalatçıyız biz. Onun için imalatımızı yaptık. Fakat etkilenmeyen kalmadı.
İşlerin bundan sonra iyi gideceğini düşünüyorum.
İnşallah, inşallah bir e, turculara tanıdıklar var. Konya'da falan telefon ettim. Bu ayın ondan itibaren başlayacaklarmış. İnşallah başlar. Herkes nasibini alır.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani Allah'tan gelen bir hastalık yani. Buna kimse engel olamaz yani.
Öncelikle hoş geldiniz. Mart ve Nisan ayı virüs dolayısıyla işlerimiz yavaş gitti. Ha birkaç tane işimiz oldu ama ne de olsa piyasa kırık. Şu anda bugünden itibaren bakalım her tarafa bir serbestlik geldi. İnşallah bir şeyler bekliyoruz.
İşlerin güzel gideceğini düşünüyorum.
Pek güzel gitmez de olduğundan güzel olur.
Bu pandemi süresinde hiçbir şey yapamadık. Yani doksan gündür kapalı bir vaziyette bekliyorsunuz. Giremiyorsunuz, çıkamıyorsunuz. E, kiralarınızı, elektriğinizi, suyunuzu hiçbir şey ödeyemediniz. Hala bekliyor. E, bunun yanında herhangi bir destek, herhangi bir yardım aldınız mı? Hayır, alamadık. E, bir de şöyle düşünürseniz, Dün açtık, bugün ikinci gün işte açtığımız Haziran bir ve iki. Ortada sadece bir temizlik, dezenfektasyon, onun dışında herhangi bir şey yapmış değiliz. Yani kimsenin gelebileceğini zannetmiyorum. Çünkü önümüzü göremiyoruz. Bundan sonra e, ne olabilir, nasıl gelişme olabilir onu da bilemiyoruz. Sadece dezenfektasyonla uğraşıyoruz. E, ikinci dönem, yani bu doksan gün süresinden sonra ikinci bir doksan gün daha e, göz önünde bulundurursanız yani e, ileriyi nasıl görebilirsiniz onu da bilemiyorum. Eğer tekrar bir şey olursa, çünkü e, karantina süresi kaldırıldı. Bütün herkes dışarıda. Hiç kimse e, korumaya kendini alıştıramamış. O kadar evde kaldı ama alıştıramadığı için herkes çok rahat, maskesiz, eldivensiz, mesafesiz çarşılarda dolanıyor. Aşağıda bakarsanız kahvede insanların nasıl oturduğunu göreceksiniz yani. Yani bu biraz üzücü. Neden kaynaklandığını bilmiyorum. İnsanlar bu kadar duyarsız olabiliyorlar. Onu da bilmiyorum. Yani biraz incelerlerse bütün entübe entübe deniliyor. Ne olduğuna bir baksınlar. Nasıl bir şey olduğuna bir baksınlar.
Valla Mart'tan sonra e, tabii derin bir uykuya daldık. Ama ben son derece umutluyum. Hele bugün de açıklanan e, kredi faizlerinin düşmesiyle e, bir şeyde e, ticarette bir yansıma bulacaktır. İnşallah daha iyi olacağını ümit ediyorum.
Peki e, bu süreçte işleriniz nasıldı?
Daha önce iyiydi. Yani iç turizmde Eskişehir e, ön sıralarda biliyorsunuz. E, bir de lüle taşı bildiği gibi dünyada yalnızca Eskişehir'de çıkan bir maddedir. Ama biz kıymetini maalesef yıllardır bilemedik ama şu anda bunun değerini anlamaktayız. Lüle taşı dünyaya açılan bir madendir. E, tamamen el işçiliği olduğu için de çok güzel bir ilgi alanı.